Evlerimiz artık sadece çatı ve duvarlardan ibaret olmaktan çıkmış durumda. Çünkü teknoloji çağı ile birlikte evlerimizde yavaş yavaş akıllı bir dönüşüm geçirdi. Sadece ışıkların açılıp kapatılabildiği veya güvenlik kameralarının izlenebildiği dönemler artık çok eskide kaldı. Akıllı ev sistemleri ve aksesuarları tam anlamıyla evimizi akıllı bir yaşam alanına dönüştürmeye başladı artık bugünlerde. Keza artık kapı zilleri bile akıllı bir şekilde evlerimizi koruyor ve yaşamamızı kolaylaştırıyor. Evinizde bu dönüşümün önemli bir parçası olmaya aday Fonri akıllı kapı zili ise tam ihtiyacınız olan şey olabilir. Baktığınızda aslında bu sadece bir kapı zili değil. Aynı zamanda evinizi koruyan bir gözcü. Barındırdığı özellikleri ve sağladığı avantajlarla gerçekten muazzam bir ürün. Üzerindeki sensörler sayesinde kapınıza herhangi biri yaklaştığında anında fark eden bu akıllı zil sizi beklenmedik ziyaretçilere karşı uyaran bir bekçi görevi görüyor. Üzerinde dahili kamerası var. Bu dahili kamerasıyla da kapınızın önünde olan biten her şeyi net bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Artık kimin geldiğini merak etmek veya herhangi bir güvenlik tehdidini sorun etmek gibi dertler ortadan kalkıyor. Fonri akıllı kapı zili diğer ufak parçaları saymazsak eğer kutudan iki ana parça olarak çıkıyor. Bunlardan ilki zilin kendisi, diğeri ise bu zil aparatı. Kısaca bir genel bakış atacak olursak zil tam ortasında üstünde ışık sensörü bulunan bir kamera görüyoruz. Bu kamera 1080p yani Full HD çözünürlüğünde 100 derece yatay görüntü açısına sahip. Kameranın hemen altında ise zil düğmesi yer alıyor. Zil düğmesinin solundaki yuvarlak çıkıntılı kısım hareket sensörü, sağ taraftaki küçük delik ise mikrofon. Zil aparatı da prize takılabiliyor. Bu aparatın üstünde 3 adet düğme bulunuyor. Hoparlör simgesi 4 farklı ses seviyesinden birini tercih etmenize, set yazan düğme mod değiştirmeye, nota simgesi bulunan düğme ise 38 farklı zil melodisinden birini seçmenize izin veriyor. Yani 38 tane farklı melodiniz var bu zil aparatıyla beraber. Aparatı zilden daha uzak bir yere kapıyı duymama ihtimalinizi bulunduğu bir odaya takabilirsiniz. Mesela benim evimde yaklaşık 10 metrelik bir koridor var. Bunu ben kapıya taksam duymayabilirim. Eğer bir de ses seviyesini kısa aldıysam. O yüzden bunu ben koridorun ortasındaki yere yerleştiriyorum. Böylece bütün evden zile basıldığı anda duyabiliyorum. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Yalnız cihazın 2.4 GHz frekanstaki Wi-Fi ağlarını desteklediğini baştan söyleyeyim. Eğer 5G bir modem kullanıyorsanız ayarları değiştirmeniz gerekiyor. Bu arada çok sık karşılaşılan bir durum olduğu için minik bir hatırlatma yapayım. Wi-Fi şifrenizde Türkçe karakter kullanmamanız gerekiyor.
Şimdi elbette akıllı zilden tam olarak yararlanabilmek için Fonri'nin uygulamasını telefonunuza indirmeniz lazım. App Store veya Google Play üzerinden indirebiliyorsunuz bu uygulamayı. Ürünün kutusundan bir QR kod var. Bu QR kodu okutarak da uygulamaya ulaşabiliyorsunuz veya marketten direkt kendiniz indirebilirsiniz. Bundan sonrası da en az indirme kadar, uygulamayı indirme kadar kolay. Uygulamayı açtığınızda sizden ülke seçmeniz isteniyor ve sonrasında telefon numaranıza kolayca kaydolarak giriş yapabiliyorsunuz. Uygulamanın sağ üst köşesindeki artı işaretinden cihazınızı seçerek birkaç adımda akıllı zilinizi Wi-Fi ağına bağlayabiliyorsunuz ve hazır hale getiriyorsunuz. Evet, buraya kadar her şey tamam. Şimdi asıl meseleye gelelim ve pratikte bu zil nasıl çalışıyor ona bakayım. Bu arada bu duvara sabitleyeceğiniz aparat, zilin kendisi bu şekilde. Bununla monte ediyorsunuz kapınızın duvarına. Şimdi zil üzerindeki düğmeye basıldığı anda uygulama üzerinden cep telefonunuza bir çağrı geliyor. Çağrıyı kabul ettiğiniz gibi kapıdaki kişiye görüntülü olarak iletişim kurabiliyorsunuz o kişiyle, kapıda kim varsa. Ancak aslında dediğim gibi zil çalmasına bile gerek yok. Cihazın sunduğu güvenlik seçenekleri gerçekten ileri boyutta. Çünkü kapıya birisi geldiğinde uygulama size zile basmasına bile gerek kalmadan kapıya gelen kişinin direkt olarak hareket sensörlerini devreye sokuyor ve böylece telefonunuza bildirim yolluyor. Hepsi bu kadar da değil. Şimdi bu akıllı kapı zili aynı zamanda ev güvenliğinizi arttırmak için de mükemmel bir cihaz. Evde olmadığınızda bile cep telefonunuz aracılığıyla zili kontrol edebiliyorsunuz. Kimin geldiğini görebiliyorsunuz ve hatta ziyaretçilerle evdeymişsiniz gibi konuşabilirsiniz. Yani üzerindeki kameraya istediğiniz zaman, istediğiniz an, istediğiniz yerden ulaşabiliyorsunuz ve aynı zamanda kapıda kim varsa sohbet edebiliyorsunuz. Böylece potansiyel hırsızlıkları önleme konusunda büyük bir avantaj sağlayabilirsiniz. Yine siz evde yokken kapınıza bir kargo kuryesi, bir kurye geldi, kargo bırakacak. Onunla da konuşarak teslimatı komşunuza bırakmasını veya başka bir zaman diliminde gelmesini söyleyebilirsiniz. Hırsızlıktan ve güvenlikten bahsetmişken genel olarak hırsızlar sabahları ziyarete gelmiyor tabii ki. Fakat kameranın kızılötesi gece sensörü, gece görüşü sayesinde bu da bir sorun olmaktan çıkıyor. Gece test ettiğim kadarıyla da kızılötesi kamera her şeyi net bir şekilde göstermeyi başarıyor. Hem de 10 metreye kadar görüş mesafesi sunuyor. Şimdi Fonri'nin sunduğu bir diğer harika özelliği de kayıt ve geriye dönüş yeteneği. Zilin üzerindeki kamera sayesinde gelen ziyaretçilerin fotoğraf ve videolarını kaydedebiliyorsunuz. Böylece sonradan istediğiniz gibi kontrol edebilirsiniz, geriye sarıp bakabilirsiniz veya bunları paylaşabilirsiniz. Örneğin iş yerinizdeyken Evinize gelen bir yabancıyı kameraya kaydedebilirsiniz ve daha sonra bu kayıtları izleyerek güvenlik durumunu kontrol edebilirsiniz. Olaya biraz daha geniş bir pencereden baktığınızda hayatınızı daha verimli hale getirmenize yardımcı olduğunu da söylemek lazım. Bunu zaten kullanınca göreceksiniz. Diyelim ki bir teslimat bekliyorsunuz. Fakat markete de çıkmanız lazım. Eğer siz dışarıdayken gelirse zil üzerinden iletişim kurarak kısa sürede orada olacağınızı söyleyerek eve gidebilirsiniz. Böylece hem işinizden olmazsınız hem de zamanınızı boşa harcamamış olursunuz. Akıllı kapı zilinin bir diğer avantajı da istediğiniz zaman sessiz alabilmeniz. Bazı zamanlar meşgul olabilirsiniz veya evde misafir istemeyebilirsiniz. Belki de işten geldiniz ve gerçekten çok yorgunsunuz, biraz kestirmek istiyorsunuz. Bu noktada zil istediğiniz saatte sessize alabilirsiniz. Rahatsız edilmeden keyfinize bakabilirsiniz. Bu opsiyon da var. Kameradan görüntüyü kaydedebileceğinizi ve sonradan bu kayıtları izleyebileceğinizi söylemiştim. Bu kayıtları zile takacağınız cihazın üzerinde bir microSD kart slotu var. Buraya 128 GB'a kadar destekleyen microSD kartlarınızı yerleştirebilirsiniz. Eğer bu alan dolarsa en eski video kayıtlarını otomatik olarak silerek yerine yeni kayıtları ekliyor. Ben bunlarla uğraşmak istemiyorum derseniz tüm kayıtları bulut sistemine de kaydedebiliyorsunuz. Fonri'nin uygulama içinde sunduğu bulut depolama hizmeti size aylık veya yıllık planlardan birini seçme şansı veriyor. Abonelik ücretleri 4.49 dolardan 69.99 dolara kadar uzanıyor. Bu hizmete abone olduğunuzda şifreli video güvenli verileriniz güvenli bir şekilde buluta yükleniyor ve istediğiniz zaman da uygulama üzerinden kayıtlı videolarınızı izleyebiliyorsunuz. Cihazın uygulaması olmazsa olmaz çok fazla özellik var. O yüzden akıllı zilin uygulama içerisindeki arayüzüne ve ayarlardan neleri değiştirebileceğinize hemen yakından bakalım. Size göstereyim istiyorum bunları da. Ayarlar kısmına girdiğimizde burada temel özellikleri değiştirebileceğimiz bir alan var. Görüntüyü ters çevirme, zaman gösterimi, konuşma modu ve titreme önleyici özelliğini açıp kapatabilmenize yarayan ayarlar burada yer alıyor. Konuşma modu karşımıza tek yönlü ve çift yönlü konuşma olarak iki seçenek çıkarıyor. Tek yönlü konuşmada mikrofon simgesine basılı tutmanız gerekirken çift yönlü de bir kere basıp bırakmanız yeterli oluyor. Titreme önleyici özelliğini açmak isterseniz de 50 Hz veya 60 Hz'den birini seçerek daha akıcı görüntüler elde edebiliyorsunuz. Diğer tarafta gece görüşünün aktifliğini ve hareket sensörü hassasiyetini değiştirebiliyoruz. Her iki ayarda da otomatik kapalı ve açık seçenekleri bulunuyor. Güç yönetimi sekmesi ise alarmın pil durumunu gösteriyor. Ayrıca düşük pil bildiriminin hangi seviyeye indiğinde çıkmasını istediğinizi belirleyebiliyorsunuz. Bilinmesi gereken son şey ise zilin çevrim dışı bildirim özelliğinin olması. Eğer cihaz 30 dakikadan daha fazla bir süre çevrim dışı olursa telefonunuza bildirimler gönderiliyor. Fakat pil seviyesi düşük olduğunda bu süre 8 saate kadar çıkıyor. Ayarlardan çıkıp cihazlar kısmında Burada akıllı kapı ziline girdiğimizde bizi direkt kamera görüntüsü karşılıyor. Arayüzde sol üst köşede pilin yüzde kaç kaldığını takip edebiliyorsunuz. Hemen sağ taraftaki seçeneklerdense kameranın kalite ayarını değiştirebiliyoruz. Evet, burada çok bir seçenek yok. HD veya SD olarak iki seçenek sunulmuş. Yani görüntü kalitesi anlamında. Fakat çok da gereği yok açıkçası daha fazla ayarın olmasına. Bir güvenlik kamerası için bence çok çok yeterli. Zaten HD çözünürlükte gayet net görüntüler verdiğini söyleyebilirim. Diğer taraftan sağ üst köşedeki hoparlör simgesi sesi kapatmaya, yanındaki pencere şeklindeki simge ise zoom yapmaya yarıyor. Alt tarafa baktığımızda sıralı şekilde dizilmiş bir panel görüyoruz. Buradan tam ekrana geçerek ekranı büyütebiliyorsunuz. Anlık fotoğraf çekebiliyorsunuz ve video kaydı başlatabiliyorsunuz. Ortadaki mikrofon ile de yine buradan zil üzerinden karşıdaki kişiyle iletişim kurabiliyorsunuz. Sağ alttaki kısma tıkladığımızda bir açılır menü çıkıyor. Buradan kaydettiğimiz videoları veya fotoğrafları görebiliyoruz. Gece modu, titreme önleme ve hareket sensörü özelliği de kısa yoldan ayarlara girmeden buradan aktif edilebiliyor. Ayrıca menüde düzenleme ikonuna tıklandığında menüye diğer aç kapı özellikle akıllı cihazlarınızı ekleyebiliyorsunuz. Örneğin kapıya bağlı Fonri akıllı rölleyi ekleyerek kapıyı uzaktan açabiliyorsunuz. Son olarak menüde bir de siren modu bulunuyor. Buna bastığınız an panelden alarm çalmaya başlıyor. Acil durumlarda kötü niyetli kişileri korkutması muhtemel gibi. Siz de bakın şimdi. Bence gayet etkili. Genel olarak Fonri akıllı kapı zili evinize gelen ziyaretçileri gözetlemek ve iletişim kurmak için kullanışlı bir akıllı ev cihazı olarak karşımıza çıkıyor. Üstelik mobil uygulama üzerinden her şeyi kolayca yönetebiliyoruz. Eğer evinizde veya iş yerinizde kamera sistemi kullanıyorsanız zilin bulunduğu kapıya ekstra bir kamera koyma derdinde ortadan kaldırarak tasarruf etmenizi sağlayabiliyor bu akıllı zil. Evet, belki görüş açısı bir güvenlik kamerası kadar geniş olmayabilir fakat bence gayet iş görecek seviyede direkt olarak karşıya geliyor. Ürünü kullandıktan sonra aslında sadece bir kapı zili almadığınızı, birçok işinizi görecek bir cihaz almış olduğunuzu, bir güvenlik cihazı almış olduğunuzu anlıyorsunuz. Bu aralar evinizi akıllı hale getirmeye veya mevcut sisteminizdeki eksikliklerden birinin bu olduğunu düşünüyorsanız kesinlikle alınabilecek cihazların başında yer alıyor bu akıllı kapı zili. Değişen kur dolayısıyla yine fiyat vermek istemiyorum açıkçası ama zaten kendiniz kısa bir aramayla anında güncel fiyata ulaşabilirsiniz. Daha fazla lafı uzatmadan incelemeyi burada noktalayalım ve Fonri'nin kapı ziliyle şöyle kapıyı çalıp videoyu bitirelim. Yorumlarda sorularınız varsa bekliyorum her zaman olduğu gibi. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.